Arkadaşlar, bugün birlikte Freddy oynayacağız. Bir korku oyunu. İnşallah korkmazsınız. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve biliyorsunuz bugün çok fazla e, şey gelecek, video gelecek. Saat on iki. Saat altıya kadar dayanmaya çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunların gözü kapalı, uyuyorlar. Şurada bir tane var.
Uh, hello? Hello, hello? Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Hızlıca bakak da.
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Tamam.
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know. Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company. Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I, I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
Evet arkadaşlar. Adam bir şeyler diyor, ben anlamıyorum ama.
They've spent a small fortune on these new animatronics. Uh, facial recognition, advanced mobility. They even let them walk around during the day.
He he tamam. Tamam ondan.
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Arkadaşlar biraz ses gelirse gerçekten kusura bakmayın.
Heck, we should be paying them to guard you.
Ee,
Uh, now, that being said, no new system is without its kinks. Uh, you're only the second guard to work at that location. Uh, the first guy finished his week but complained about conditions.
usta değilim arkadaşlar. Yani nasıl oynayacağımı falan söylerseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz.
Uh, we switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right?
Gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz.
Uh, mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Ee, saat bir oldu. Yavaş yavaş çıkarlar artık.
Now, from what we know, that should be impossible. Uh, that restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode. So when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Güzel arkadaşlar, en azından iyi dayanıyoruz. Yani saat bir. Allah aşkına şuradaki tipe baksana.
So our temporary solution is this.
Şarkıcı mısınız? Nesiniz lan siz?
There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
Canavar mısınız?
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Böyle bir oyun yapmışlar ama gerçekten çok korkutucu arkadaşlar. Hani ee, korku oyunları arasında korku oyunları arasında bu bayağı bir birinci, ikinci sırada falan.
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. Uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about robots seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into the suit.
Arkadaşlar genelde bir şey yok gördüğünüz gibi.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Şarjımı da harcamak istemiyorum.
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will wander back out.
Abi bir sus sen de. Nasıl götüreceğiz lan biz bunu?
Uh, something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
İyi, saat iki oldu arkadaşlar. Artık çıkmaya başlarlar diye düşünüyorum.
You may have noticed there are no doors for you to close. <laughs> Uh, but hey, you have a light, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Şunun gözü mü açılmış?
So don't worry about the place going dark.
Arkadaşlar şuradakinin gözü açılmış biraz, baksanıza.
Well, I think that's it. Uh, you should be golden. Uh, check the lights, put on the Freddy head if you need to.
Saat iki oldu.
Uh, keep the music box wound up.
Gerçekte saat kaçmış?
Piece of cake.
Gerçekte saat iki buçuk.
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Sorun diyor. Neredeler arkadaş? Nerede lan? Neredeler acaba? Korkuyorum arkadaşlar. Üçe kadar dayandık. Nerede? Arkadaşlar biri kaybolmuş. Kaybolmuş biri. Ah! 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 O neydi? Arkadaşlar eğer böyle bir oyun istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. O neydi öyle? O neydi? Çok korkutucuydu. Lan ne biçim oyun lan bu? Ha ben bunların ya yaptıkları oyunun, bunlar küçük bebeler oynasalar var ya altlarına sıçarlar. Oh! Gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar ama Allah'ım ne biçim oyundu lan?
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve nasıl geçeceğimi söylerseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. <sighs> Hoşçakalın.